Dikdörtgen şeklindeki kağıdın üzerine yarıçapı 2 cm olan özdeş dairelerden 10 tane çizilip daireler kırmızı renge boyanıyor ve kesiliyor bunlar. Kalan kağıdın yüzeyin alanı soruluyor. Önce 25 ile 8'i çarparsak çocuklar dikdörtgenin ilk alanına ulaşıyoruz. Kırmızı dairelerden bir tanesinin alanı pi r kare yani 3 çarpı 4'ten 12. Bundan kaç tane vardı? 10 tane vardı. Çarparsak 120 olur. Aradaki farkı soruyor bize. 80 kalır. Göre kesim işleminden sonra kalan kağıdın görünen yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Şimdi çocuklar yeşil renkli çemberlerin yarıçaplarının uzunlukları eşitmiş. O zaman burası 8 olur. E noktası orta noktaymış. 12 ise 6, 6 olur. Yani hepsinin aslında yarıçapına ulaşmış olduk. O zaman hesaplayalım dikdörtgenin alanını. 25 çarpı 12'den 300 gelir. Şimdi tek tek dairelerin alanlarını hesaplayacağız. Burası pi r kare yani 3 çarpı 4'ün yarısından 24 olur. Burası 4'te birinden 3 çarpı 16'nın 4'te birinden 12 olur. Mavi 5'te 3 çarpı 25'in yarısından 75'in yarısı olur. Şuraya bakalım. Pi r karenin 4'te birini alacağız. 36'nın 4'te birinden 27 olur. Hepsini toplayalım ve 300'den çıkaralım. 75'in yarısını alalım isterseniz çocuklar. 3, 15'te 37,5 olur. Yani hepsini toplayalım. 24, 12, 27 ve 37,5. 7, 14, 18, 20, elde var 2, 2, 4, 6, 7, 3 daha 10. 100,5 oldu. 300'den 100,5'u çıkarırsak da 199,5 kalır. Büyük boy pizzanın çeyreğini, küçük boy pizzanın yarısını yiyen Feyza'nın yediği pizzaların taban alanları toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. Büyük olanın yarıçapı 18 santimetre, küçük olanın yarıçapı 12 santimetredir. Büyük boy pizzanın çeyreğini yiyor. O zaman şöyle yapalım. Pi r kare 3 çarpı 324'ün 4'te 1'i. 4'e bölebiliriz sanki çocuklar. Kaç defa? 80, 32'de 81. 81'i 3'ü çarparsak 243 yedi. Küçük boyda ne kadar yiyordu? Yarısını yiyordu. Pi r kare yani 3 çarpı 144'ün yarısı. 72 ile 3'ü çarparsak 216. Bizden bu ikisinin toplamı isteniyor çocuklar. O da ne oluyor? 459. Bu pizza 8 eş, küçük boy pizza 5 eş parçaya ayrılıyor. Şöyle yapalım çocuklar. 8 eş parçaya. Diğeri de 5 eş parçaya ayrılıyor.
1, 2, 3, 4, şöyle 5 diyelim. Tamam. Bir parça küçük boy pizzadan bir parça yiyor. Buradan da 3 parça yiyen yediği pizzaların taban alanları toplamını soruyor. Şimdi 360'ı 8'e bölersek çocuklar 360 derece çünkü 8'e bölelim. 40 kaç oluyor? 5. 3 parça yediğine göre buradaki açı 135 derece. Yarıçapı neydi? 16 idi. O zaman bunun alanını hesaplayalım. 3 çarpı 256 çarpı 135 bölü 360 olur. Sadeleştirmelerimiz var. 120. 5'e bölsek 27. 5'e bölsek 24. Daha sonra 4'e bölsek 6, 4'e bölsek kaç oluyor çocuklar? 64. 3'e bölelim 9, 3'e böldük 2, 32 ile 9'u çarparsak 18, 27 daha 288. Şimdi bu bir parça yiyordu. 360'ı 5'e bölelim. Bir açısı 72 derece olur. Yarıçapı da 10'du. Yani pi çarpı 10'un karesi çarpı 72 bölü 360. Bunu hesaplamamız lazım. Sıfırlar gitti. 2 katı. Bu daha basit geldi. 60. 288'de neyi toplayacağız çocuklar? 60'ı. Buradan da ne gelir? 348. Boyama işlemi sonunda mavi renkli alan 156 cm² olarak hesaplandığına göre daire diliminin yarıçapı kaçtır? Önceliğimiz çocuklar karenin alanını bulalım. 14'ün karesi 196 ise demek ki turuncu bölgenin alanı 40 olur, değil mi? 156 olması için. Pi r kareden 3 çarpı r kare çarpı 75 bölü 360 40'a eşitse r'ye ulaşalım. Sadeleştirmelerimizi yaparsak 120, 5'e bölelim 15, 5'e bölelim 24, 5'e böldük 3, 5'e böldük 8, sadeleştirdik 8. Yani buradan içler dışlar yaparsak r kare 64 olur çocuklar. Bize yarıçapı soruyor zaten 8. İşlemi sonunda pembe renkli alan 342 ise daire diliminin yarıçapı nedir? Şimdi pembenin yarıçapı 12 ise onun bir alanını hesaplayalım. 3 çarpı 144'ten 432 olur çocuklar. Tamamının alanı. Ama normalde pembe renkli alanı 342 demiş. O zaman buraya 90 kalır alan olarak. 90 santimetre kare kalır. O zaman yarıçapına ulaşabiliriz artık. Pi r kare çarpı 108 bölü 360 eşittir 90. Sadeleştirmelerimizi yapalım.
36'ya bölsek çocuklar burası 3, burası 10. Yani 9 R kare eşittir 900 ise R kare 100 olur. Yani yarıçapta 10 gelir. Dairelerin yarıçap uzunlukları 12 cm, ON 40 cm, MH 32 olduğuna göre mor renkli bölgenin alanı nedir diye soruyor. Özdeş daireler var. O zaman şöyle düşünelim ve şuralar 12. Bu açılarımız 60 derece olur. 60. Bunu yazalım. Şurayı bize kaç vermiş soruda? 40. MH'yi de kaç vermiş? 32. 32 vermiş. O zaman üçgenin alanı 40 çarpı 32'nin yarısından kaç olur çocuklar? 20 ile 32'yi çarparsak 640. Bir tane daire dilimin alanı yeşile bakalım. Pi r kare çarpı 60 bölü 360. Sadeleştirirsek 6 katı, 144'ü 6'ya bölersek kaç oluyor? 144 6'ya bölündüğü zaman 24, 24 3 çarptığım zaman 72. Ama bundan kaç tane var? 3 tane var. 6, 216. İkisi arasındaki fark soruluyor çocuklar. Mor renkli alan soruluyor. Çıkarırsak 4, 2, 4. 424. Dairelerin yarıçap uzunlukları 10 cm, OP 50 cm, MH 30 cm ise mavi renkli bölgenin alanı soruluyor. Çocuklar önce paralel kenarın alanını bulalım. Tabanımızı 50, yüksekliğimizi 30 vermiş. O zaman 50 çarpı 30'dan kaç olur? 1500. Bu paralel kenarın alanı. Daha sonra şu daire dilimlerine baktığımız zaman bu daire dilimleri çocuklar bu, şu, şu ve şu. Bunun toplamının bütün açısı 360 derece. Yani hepsini toplarsak bir tane daire oluyor. O zaman bir tane dairenin alanında yarıçapı 10 olduğuna göre pi r kareden kaç olur? 300. Bir tane daire. O daire dilimlerinin toplamını veriyor çünkü. Bize aradaki farkı soruyor. 1500'den 300 çıkarırsak 1200.